Merhaba, şimdi sizlere Sielco'da güç tasarrufu moduna nasıl ayar yapılır onu anlatacağım. Ee, ana menümüzde View ve Setup'ı görüyorsunuz. Ayarlara yapabilmemiz için Setup üzerine geliyoruz. Burada tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi Frekans, Power, M P X, Limiter, Mod gibi menüler var. Burada bir sonraki sayfayı e, geçebilmemiz için kursörü Next üzerine getirip tıklıyoruz. Cihazımızın doğru çalışabilmesi için öncelikle tarih ve saatinin doğru olması lazım. Tıklıyoruz. Burada Edit diyoruz. Saatimizi şu an saat on dört on dört sıfır on dört on geçiyor yapıyoruz. Şubat ayının ikisi, üçüncü ay iki bin yirmi iki okeyliyoruz. Bir sonraki sayfada Power Timer var. Next Page diyerek Power Timer'ın üzerine geliyoruz. Ayarlamak istediğimiz menü burası oluyor. Burada ayar konumu tabi Edit tıklanınca ayar konumuna geçiyoruz. Burada bu programın on off olmasını şu on ve off'la tayin ediyoruz. On yapıyoruz. Sonra mesela bir kilovatı beş yüz watt'a çekmek istiyorsak yüzde elli veriyoruz. Gece saat yirmi üç elli beşten veya elli dokuzdan sabah sıfır yedi sıfır sıfıra kadar ayarlarımızı yapıp okeyliyoruz. Olay bu kadar.